Nedir, nasıl?
Uyanmadı daha. Sizin nasıl geçti?
Ağzımızın payını aldık çok şükür.
Hak etmediysek demek.
Selim. Gel bir. Heh. Seni pas geçeceğini mi sandın?
Nerede? Önce bana saplar diyordum ama denk gelmediyse demek.
Ah, Cumali.
İyi misin?
Gibiyim.
Anlatmak ister misin?
Olur. Gel.
Kardeş.
Abi, gelsene bir konuşalım.
Ben oraya gelmem.
Onlar gelir o zaman.
Medet sen bizi bir çaylayıversen hadi gözünü seveyim.
Herkese çay mı?
Herkese çay Medet hadi.
Mezarlıkta olanları öğrendim. Mevzu bahis Yamaç olunca ben bu dünyada bir kişiden çok korkarım.
Babamdan.
Sena.
Daha fenası. Annem. Allah'tan haberi yok. Olursa beyler, haberiniz olsun ikinizi de okurum ha.
Babam zaten bana yeterince azar kaydı. O bana yeter. Gerisini Cumali Bey abim düşünsün.
Tabii tabii.
O denli mi ya?
Geçen sene benim yerime Yamaç vurulsaydı var ya, o zaman görürdün.
Sahiden mevzusu açılmışken çocuk. Kim sıktı sana?
Tamam bırak geçmiş mevzu ya. Kapat.
Geçmiş mevzu. Öyle olsun bakalım.
Ağalar, siz bu herifleri paldır küldür mahalleden gönderdiniz. Tamam. Ama biz geri dönmezsek bu herifler geri dönecek. Bizim geri dönmemiz lazım. Eskiden olduğu gibi kahvemize, işimize, evimize. Eskiden olduğu gibi.
Kolay gelsin Kemal kardeş.
Sağ olasın.
Kolay gel. Bizden sonra bir şey oldu mu gece?
Sizden sonra herkes dağıldı. O saatten beri ses yok. Herkes işinde gücünde yani. Yamaç abi, var mı haber?
İyi olacak Kemal kardeş, iyi olacak.
Abi. Abi ben de geleyim.
İşine bak Medet. Hayırlı canım. Ne oldu yine Ferhat'cığım? Rüyanda mı gördün beni?
Öyle bir şey değil abi. Biz yani sana arkamızda durdun, bizi savundun, sağ ol.
Eyvallah. Başka?
Yani sen bizi yalnız bırakmadın, kolladın. Gerektiğinde biz de senin arkanda dururuz. Bunu bil istedim. Yaptıklarını unutacak değiliz. Kral adammışsın.
Şimdi bakın. Birincisi, ben kimsenin karşısında durmuyorum. Bunu bilin. Hele Cumali Bey abinin hiç. Sadece sizin üzerinize fazla gelindi. Ona dayanamadım o kadar. İkincisi, yok krallıkmış, padişahlıkmış, ağalıkmış. Zerre umurumda değil bilesin. Şu kahveyi görüyor musun? Bir yaz günü vazgeçtim ben o sevdadan.
Bu işler belli olmaz abi. Sen sadece ihtiyacın olduğunda bizi yanında bil, o yeter.
Ya bence siz benim yanımda duracağınıza birbirinizin yanında durun. Birbirinizin arkasını kollayın. Böylesi daha doğrudur. Daha güzel. Bak, babadan kalan kıymetli olur. Tamiri, onarması zor olur. Sen öyle düşün şu çocuğa kestikleri cezayı. Hem de yok yere. Yani demek istediğim, tutulacak bir eli varsa benim değil. Onun elidir şimdi. Tamam. Hadi eyvallah.
Ne diyor abi?
Ya işte yok, yanımda duracakmış, arkamda duracakmış falan filan.
Allah Allah! Biz ne oluyormuşuz acaba? O kimmiş ki?
Medet.
Heh.
Al onu yerden, işine dön hemen.
Tamam abi.
Hadi oğlum.
Celasunu gider, Ferhat'ı gelir. Ben anlamadım arkadaş. Bitmiyorlar.
İşine bak Medet.
Tamam abi. İkinci katı geçeceğim, bu kurusun.
Yavaş gel, yavaş. Abi yavaş. Önce ne olduğunu anlayalım.
İyi, kalabalıksınız. Şunları bir el atın da yerleştirelim.
Ne onlar?
Bir indirin bakalım.
Ne bu?
Koltuk.
Ne olacak o koltuk?
Oturulacak meke. İster düz otur, ister ters çevir otur. Dükkan alan işte.
Kabul edersen sana bir faydamız olacak. O kadar.
Eyvallah.
Eyvallah. Hadi getirin. Siz de bir yardım edin krolar.
Abi, abi. Bir geleceğim mi?
Ne oldu lan?
Bizim çocuklar bir şey bulmuşlar.
Tamam. Medet.
Abim.
Ceketimi getir.
Ne zaman bulmuşlar bunları?
Bugün abi. Yani yeni daha. Millet kokuya gelmiş zaten. Sonra buraya toplamışlar.
Lan yerlerini biliyor olsak gider atardık dükkanlarının önüne. Derdik ki ulan biz sizin dükkanınızın önüne ceset atıyor muyuz? Medet!
Abim.
Ne yapıyorsun Medet? Senin ciğerin hasta değil mi oğlum? Mikrobun halay çektiği yerde takılıyorsun.
Evet, evet de abim. Ya bu herif bir tanıdık geliyor.
Ha tanıdık tanıdık. Kuzenin Cevdet. Ya çık dışarı ya.
Ne yapacağız abi?
Ne yapacağız? Arayacağız güvenlik güçlerini. Gelip alsınlar. Biz bir şey yapmadık. Kim yaptıysa o çeksin cezasını. Yürü Medet ya.
Leş gibi kokuyor abi ya.
Ya kokuyor tabii.
Hep bir sorun, hep bir problem. Çözünür nefes burası sanki az ver. Karanlık bir kuyu, görünmüyor sonu. El feneri yok dostum, hayatın olayı bu. Kaldır kafanı bir bak çevrene. Herkes mutlu lan eğlene eğlene. Sefasını Sürenin ne farkı var? Bir sorun var bence bu da dengede. Güneş doğacak ve yeniden batacak. Çocuk buna sinirlenip yakacak. Onlar bize küfredip tepeden bakacak. Yakarsa dünyayı garipler yakacak. Kaçan balık olacak büyük, sırtında kalacak hep büyük büyük. Çocuk da görecek büyüyü. Yokluk düzene sürdürür. Güneş doğacak ve yeniden batacak. Çocuk buna sinirlenip yakacak. Onlar bize küfredip tepeden bakacak. Yakarsa dünyayı garipler yakacak. Kaçan balık olacak büyük, sırtında kalacak hep büyük büyük. Çocuk da görecek büyük.
Vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben.
Nereden buldun abi ya bunları?
Ben değil. Aliço buldu. Fikir kimin biliyor musun?
Kimin?
Aa geldi bak.
Kemal be. Bu gazeteler falan hep gitmiştir değil mi?
Hangi gazeteler ya?
Ya Muhittin abinin dükkanında yok muydu bu oğlum? Cem Karacalar falan. Ha?
Ha. Onların tozu kalmamıştır ya. Yanmıştır, geçmiş olsun.
Peki Aliço hiç girer miydi Muhittin abinin dükkanına?
Girerdi. Niye?
Ama belki bir şeyler biliyordur, bir şeyler bulur. Bir sorsan.
Ha, tamam. Eyvallah.
Tamam.
Dostlar kahvesinin ilk çayı abime. Medet'ten.
Eyvallah Medet, sağ ol.
Afiyet olsun abim.
O ne lan Celasun? Vay.
Afiyet olsun abi.
Aslanım benim ya. E sen gitmedin mi oğlum?
Nereye abi?
E Yamaç abin çıkıyor bugün hastaneden.
Ha yok. Yani çıkıyor da Cumali abi gitti ben alırım dedi. İşte ben de akşamüstü Sultan Anne'yi eve götüreceğim. O zaman görürüm.
Evet.
Biz de gitmeyeceğiz mi abi?
Gideceğiz tabii Medet.
Yani hadi o zaman tamam.
Ya dur oğlum ya, Allah Allah. Gideceğiz tabii. Bırak çocuk bir nefes alsın önce. Allah Allah.
Yaptırayım abi sana da açsan.
İstemez.
Çok güzel.
Açsan yaptırayım ama.
Ya istemez.
İşte şöyle menemeni böyle seviyorum ya.
Sen nasıl anladın Metin olduğunu?
Aliço.
Görmüş mü?
Görmemiş. Bir tek onu görmemiş.
Selamünaleyküm. Nasıl oldun bebe? Daha iyice misin?
Hoş geldin abi.
Hoş gördüm. Hayrola gece gece?
Konuşmamız lazım abi.
Konuşun.
Salih'i bekliyoruz.
Allah Allah. Ne zaman teşrif edecekmiş beyefendi? Ha?
Gelir şimdi.
İyi bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyice gelmişsin kendine.
İyiyim iyiyim. Hadi gel. Sıkıntılı durumlar var.
Aman zaten iki gün yüzü görmeyelim. Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir.
Bu adamların buradan gitmiş olması hiçbir şeyi değiştirmeyecek.
O ne demek?
Hala ensemizdeler demek.
Gelsinler gelsinler. Bekleriz. Gelsinler.
Geldiler zaten. Çeto. Çukurdaydı geçen gün. Sıktım. Karnından vuruldu. Ama ölmedi. 9 canlı.
Oğlum Salih ne diyorsun sen lan? Ne demek çukurdaydı lan? Bir de sıktım diyorsun oğlum. Bu adam nasıl giriyor lan çukura?
Yalnız mıydı?
Lan ne yalnız mıydısı çocuk? Adam çukura girmiş diyor. Oğlum bizim burada ne işimiz var? Kalkın gidelim, herif çukura kadar girmiş lan.
Abi otur. Bu saatten sonra kalksan da fayda etmez zaten.
Salih ne diyorsun oğlum sen?
Mahsun. Gelip çıkarmış Çeto'yu. Medet peşlerinden koşmuş ama yetişememiş garibim.
Oğlum delireceğim ya, yemin ediyorum lan. Burası Dingo'nun ahırı mı? Herif gelecek, girecek, gezecek, kafasına göre takılacak.
Ya tamam girmiş çıkmış. Tamam anladık ama niye? Ya bizden biri görse görmüş işte. Ama niye bu tehlikeyi göze alıyor yani?
Doğru. Başka bir meselesi olmalı.
Ne yapacağız abi?
Ne yapacağız? Arayacağız güvenlik güçlerini. Gelip alsınlar. Biz bir şey yapmadık. Kim yaptıysa o çeksin cezasını.
Ne oldu?
Tabii ya. Bu bunu öldürmeye girdi çukura. Ulan ben nasıl tanımadım herifi ya?
Kime?
Ya bu Bulgarların lideri yok muydu? İvan mıdır nedir?
Ha.
Ecevit geldi geçen. Gittik baktık. Depoda duruyordu cesedi herifin.
Onun ne işi var ki burada?
Ne bileyim herhalde bizim düşündüğümüzü düşündü o da. Diğerlerinin indirildiğini duyunca Çeto buraya gelemez diye düşündü. Çukurda sakladı kendini.
Hadi bu tamam. E Çeto'yu vurdum diyorsun. Kan kaybetti. E peki nasıl yaşattılar bu herifi? Yani ertesi gün Mahsun'a teslim ettiler.
Ne diyorsun çocuk sen şimdi? Yani kökleri kazınmadı mı diyorsun? İçeride biri mi var lan?
Öyle olmasa zaten mahalleyi kim karıştıracak birbirine? Hı? Muhittin abinin dükkanı yandı. Serkan öldürüldü.
E iyi de be kardeş. Bunlar mahalleye kadar girmişlerse neden direkt saldırmıyorlar? Neden ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar?
Önce beni vurdular. Ama öldürmeye vurmadılar. Serkan'a yaptıklarını bana da yapabilirlerdi sonuçta. Yani yalnızdım. Beni her kim vurduysa Nereye ateş edeceğini çok iyi bilen biriydi. Sonra içeriği dağıttılar, karıştırdılar. İstedikleri oldu, biz adamların peşinden ayrıldık.
Onlar da istediklerini aldılar.
Ya da alacaklar.